Katı cisimler. Katı cisimler aslında çok kolay. Sadece formülleri bilmemiz lazım. Formülleri de bilirsek inan ki üçgenlerden daha kolay bence. Sadece görme meselesi ve formülleri bilme, ezber yapmanız gerekiyor. Mümkün olduğunca yavaş gitmeye çalışacağım. Çok acele etmemize gerek yok. Haftaya perşembe zaten bitiyor dersimiz. Onun için yavaş yavaş gideceğim. Çok hızlı bitirmemin anlamı yok. Şimdi arkadaşlar katı cisimler.
Hocam bir dakika bir şey sorabilir miyim? Deneme çözümleri ne zaman yapacağız?
Heh. Deneme mi?
Şey, bu taramanın çözümleri var ya, pardon.
Yarın bakarız onlara.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bir prizma. Ee, prizma yani katı cisimleri incelerken oturduğunuz evde, oturduğunuz evin, yani odayı düşünün arkadaşlar. Prizma hani onun içinde oturuyorsunuz. Köşelere bakacaksınız. İki köşeyi birleştireceğiz. Hangisi dik olur, hangisi yamuk olur onları görmemiz lazım. Onun için şöyle biraz üç boyutlu düşünme şeyi var burada. Buradan da nasıl vereceğim ben onu tam anlam tam anlatamayabilirim ama biraz hayal gücünüzü kullanmanızı isteyeceğim sizden. Bakalım elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. Ayan beyan gözükenler olacak. Bazıları gözükmeyecek. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce yardımcı olacağım ben size arkadaşlar. Şimdi prizma dediğimiz zaman alt ve üst tabanları, alt ve üst tabanları eş olan, yani paralel ve eş şekillerden oluşan cisimlere prizma diyoruz arkadaşlar. Şimdi alt ve üst taban iki tane tabanımız var. Şuradan üst tabanımız, bakın şurası. Şu aşağıdaki de arkadaşlar alt tabanımız olacak. Şu yandakiler ne olacak peki? Yandakiler de bizim için yanal, yani yan yüzeyler anlamında. Yan. Şunlar bir, iki. Bakın burası yan yüzey. Yanal diyeceğiz, evet. Bu üç. üç tane burada oldu. Bir de bunun ta şu arkada var arkadaşlar. Şu A D'yi kapsayan dört tane bunun yanal alanı var. Haftaya şey yapacağız. Ee, analitiği yapacağız. Tamam. İkisi de formüllü. Bu da formüllü. O da formüllü. Onun için gerekirse not alın. Ben anlatıyorken not alın. Ben onları yazdırmak isterim size. Hani yakında olsanız, örgün olsa yazdırırdım bunları. Bence siz de bir yandan yazın. Yazmadan olmaz bunlar arkadaşlar. Prizma deyince demek ki burada yanal ayrıtları bunlar oluyormuş. Ee, üst ve alt taban olmak üzere iki tane de tabanım var benim. Üst ve alt taban olmak üzere eş alanlı. Dolayısıyla bunlar ne oluyormuş arkadaşlar? Birer prizma olarak adlandırılacakmış. Şimdi hemen şuraya geçeyim. Şurada anlatacağız. Şimdi yanal alan dediğimiz olay, yanal alan dediğim olay yan yüzeylerini oluşturan dört, dikdörtgenlerin alanları toplamıdır. Birazdan sorusunu göstereceğim. Yanal alan ne demek? Taban alanı çarpı, yani taban çevresi çarpı yükseklikle bulunuyor. Bak birinci formülüm burada. Şurası. Taban çevresi. Yanal alan nasıl bulunuyormuş? Taban çevresi Taban çevresi çarpı yükseklik. Değil mi arkadaşlar? Taban çevresi çarpı yükseklik. Altıgen olur, dörtgen olur. Çevren kaçsa ona göre bakacağız arkadaşlar. Taban çevresi çarpı yükseklik. Yanan alanı böyle buluyoruz. Sakın ha taban alanı demeyin. Taban çevresi çarpı yükseklik diyeceğiz. Bakın bir öncekine tekrar geri dönüyorum. Hop geldim şuraya. Sildim burayı. Taban çevresi bu adam. Mesela şurası A olsun. Şura B olsun. Şura C olsun. Şura arkadaki de D olsun şurası. Benim taban çevrem A artı B artı C artı D olacak. Çarpı yükseklik. Sen dört tane alanı buluyorsun. Bak bir, iki, üç. Bir de şu arkada görünen yer var. dört tane arkadaşlar. Bu ön yüzey değil. Şurası yani komple arkadaki kısım. dört tane yüzeyin alanını bulmuş oluyorsun. Demek ki bu benim neyimmiş? Yanan alanımmış arkadaşlar. Yanan alan. Şimdi yanan alanla yüzey alanına şöyle diyeyim. Yanan alanla e, tüm alan diyecek mesela. Yanan alanla tüm alan. Bazen bunlara kafanız gidecek. Şimdi tüm alanı nasıl bulacağım? Tüm alanda bir de bunların üst tabanı vardı ya az önceki soruda arkadaşlar. Taban alanı, iki tane taban alanı artı yanan alanı dediğim zaman, evet yüzey alanı dediğim zaman, yani yüzey alanı dediğim aslında prizmanın tüm alanı anlamında. Alan dediği şey yüzey alanıdır arkadaşlar. Yüzey alanı. Üstte altta birer yüzeyidir bunun. Yananlar da birer yüzeydir. Sonuçta yüzey alan dediği şey tüm alandır. Bu eşittir tüm alan arkadaşlar. Tüm alan. Tüm alan neymiş? Hem alt hem üst tabanı topluyorum. Artı yanan alan diyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Formül formül gideceğiz böyle. Geçtik. Peki hacim ne? Hacimi nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar, tüm cisimlerde, tüm katı cisimlerde hacminiz taban alanı çarpı yükseklik olacak arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik. Böyle yukarıya doğru üçgen gibi olanlarında sadece şunu yapacağız. Mesela koni gibi veya piramit gibi. Diyeceğiz ki yukarıya doğru böyle eğer üçgen gibiyse arkadaşlar önüne ne koyuyoruz? Var mı bilen? Taban alanı çarpı yükseklik diyoruz. Aynen. Eğer yukarıya doğru sivri bir hal alıyorsa o zaman onun önüne bir bölü üç koyacağız arkadaşlar. Bunlarda da hacim bu şekilde bulunacak. Evet. Tamam mı? Normalde taban alanı çarpı yükseklik normal prizmalar için yapılıyor arkadaşlar. Şimdi üç tane formül öğrendik. Birincisi taban çevresi çarpı yükseklik benim yanan alanımı veriyor. Taban çevresi çarpı yükseklik. Hep bunu her zaman anlatmayacağım. Burada iyice anlatayım, iyice otursun. Sonrakilerde artık tak tak yapacaksınız orada. Taban alanı dediğim şey iki, hem alt hem üst, bu iki tane taban alanı olur arkadaşlar. İki tane taban alanı vardır prizmada. O zaman tüm yüzey alanı, A dediği şey yüzey alanıdır. Yüzey alanı dediği şey de iki taban alanı artı yanan alandır. Hacmim de taban alanı çarpı yüksekliktir arkadaşlar.
Burada göstermiş, şekilleştirmişler. Üst tabanım, alt tabanım. Üst tabanla alt taban birbirine eşittir arkadaşlar. Alan olarak. Benim ayrıtlarım var. Şurası yan yüzeyim. To- toplamda bu e, dikdörtgen dik prizmada kaç tane yanal alan var arkadaşlar? Ya da yüzey dört, aferin dört tane. Bir de üst, bir de bu altı. O zaman altı tane yüzey alanım var ama yan olarak dört tane var. Birinci yüzey yan olarak, ikinci, şu arkadaki üçüncü, bir de ön tarafı düşünün arkadaşlar, dört tane. Biraz boyutumuz farklı olacak. Üç boyutlu. Dolayısıyla burada dört tane yanal alan var. Üst iki tane de alt ve üst olmak üzere iki tane üst ve alt alanımız var arkadaşlar. Ayrıt dediği şey ne peki? Ayrıt. Ayrıt. Bakın ayrıt. Burası neymiş? Yan ayrıt. Yanal ayrıt yani. Yanan, yan yüzeylerin ayrıtı. Uzunluk alarak düşünebiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? Yani taban alanının ayrıtı gibi düşünebilirsiniz. Hadi bakalım soruyla taçlandıralım diyeceğim. Heh, gelmemiş daha, durun. Şimdi üçgen dik prizma. Sonuçta bu prizmadır. Tabanı üçgen olan prizmalara biz ne diyormuşuz? Üçgen prizma. Tabanı üçgen olan prizmalara üçgen prizma diyeceğiz arkadaşlar. Buranın her zaman doksan derece olmasına gerek yok. Şuranın, şu açının. Bura değil. Bura doksan derece olursa hem üçgen dik olur hem de dik prizmada olabilir arkadaşlar. Şimdi bunun alanını nasıl bulacağız? Hadi alanına gelelim. Alanı nasıl buluyoruz? Çok olmadı. Şimdi buranın alanını nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın. Tüm yüzey alanı deseydi şöyle bulacaktık. Önce ya da yanal alandan başlayalım. Şimdi bakın şuraya bakın arkadaşlar. Şu A, C, A, C arkadaşlar. Benim burası neyim arkadaşlar? B, yani bir tane yanal alanım değil mi? Yanal alanım ya benim burası. Yani yanal yüzey alanı diyelim. Peki burada yanal alanı bulmam için benim bakın şurası B'ymiş. Burası B. Peki şu yüksekliğe ben H dersem. O zaman burada bir B çarpı H diyemem buraya ben. Derim. Değil mi arkadaşlar? Bir de bunun arkasında olan kısım var. Şurası. Ta arkada olan. Burayı da silelim. Şöyle yapacağım. Bir tane B çarpı H geldi. Bakın B çarpı H dedim. Bir de şu A'yı görün arkadaşlar. A var. Sizin yüksekliğiniz gene H artı A çarpı H dersiniz. Evet. Artı artı. Bir de şurada C var arkadaşlar. C. C çarpı yüksekliğim yine H. O zaman C çarpı H dersiniz. Sizin burası neyimiz oluyor? Neyimiz oluyor burası? Yanal alan. Tamam mı? Yanal alanımız oluyor. E, yüzey alanım ne? Bakın buraya doksan derece demiş. C çarpı A bölü iki dersiniz. C çarpı A bölü iki dersiniz. Aynen çevreden de geliyor hocam. Sen gör diye söyledim ben. Ya da ne yaparsın? Yanal alanı bulmak için ne yaparsın? Çevreyi toplarsın. A, B, C, A artı B artı C çarpı H dersin. Bak aynısı. Bu oradan geliyor zaten. Talha hocam.
Şimdi peki taban alanımı nasıl bulacağım? Buranın doksan derece olduğunu vermiş. Bakın şurada göstermiş. doksan olsun burası. O zaman taban alanı C çarpı A'mış gibi bölü iki diyebilirsiniz. Ama bundan iki tane var, unutmayın. Hem altta hem de üstte arkadaşlar iki alanımız var. Tamam mı? C çarpı A bölü iki. Oradan da iki tane alan olduğu için tüm alan derse de yan alan artı alt ve üst tabanların alanlarının toplamını yaparız. Ellerinizden öper bir bakın bakayım yapabiliyor musunuz? Tabanı düzgün altıgen olan dik prizmanın taban alanı. Önce burada altıgenin özelliği falan onları da biliyor musunuz bakalım ne kadar öğrenmişsiniz. Önemli olan o şimdi. Taban alanı elli dört kök üç santimetre karedir diyor. Taban alanı kim bunun? Altıgen. Altıgenin alanı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Önce onu bilmeniz lazım tabii. Düzgün demiş mi? Bakalım düzgün demiş. Düzgün dediyse rahatsınız. Şimdi bir kere şunu bilmemiz lazım. Eğer burası A ise şu en uzun köşegenin uzunluğu ne kadardı? iki A. Güzel. Peki. Şimdi bu e, burada kaç tane eşkenar üçgen oluşturuyorduk biz? Hatırlıyor musunuz? Heh, çok güzel. Burada altı tane biz eşkenar üçgen oluşturuyorduk arkadaşlar. altı tane. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bütün ayrıtları aynı. O zaman sen altıgenin alanını bulurken dersin ki ben bir tanesinin alanını bulursam altı ile çarparsam ben alanımı bulmuş olurum derim. Tamam mı arkadaşlar? Peki eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? A kare kök üç bölü dört diyorduk. Demiş ki taban alanı elli dört kök üç demiş. Hemen yazalım buraya. elli dört kök üç demiş. Burada yanlışlık yaptım mı ben bir yerde? Heh, aferin. Şimdi burayı altı ile çarpmamız lazım. Neden? Çünkü altı tane eşkenar üçgen olduğu için altı ile çarpmam lazım. Hemen sadeleştirelim şunu. Burası dokuz. Ne oldu burası arkadaşlar? A kare. Şu kök üçler de gitti. Değil mi? A kare eşittir dört kere dokuz otuz altı diye yazdım. A buradan altı geldi arkadaşlar. Demek ki bir kenarın, bir kenarım altı olarak bulunmuş. Anlaşıldı mı burası? altı. Taban ayrıtı A santim olan prizmanın yanal alanı A santimetre kare. Yanal alanı nasıl bulacağız? Bekliyorum sizden.
Şuraya H diyelim. Yüksekliği de vermemiş bize. Ne yaparız ki? Taban çevresi kaç yapıyor? Evet. Taban çevresi senin bir tane kenarın altı, bundan altı tane var. Bura altı, bura altı, bura altı, bura altı, bura altı. altı tane altı, otuz altı. otuz altı çarpı H senin neyinmiş? Taban ayrıtı A santim olan prizmanın yalan alanı. Yani bu A oluyor arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Peki hacmini nasıl buluyoruz hacmini? Hacim nasıl bulunuyordu? Hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı ne zaten vermiş bana burada. Bakın. elli dört kök üç çarpı H diyorum. Bunların, bu da B'ymiş arkadaşlar. Bunları birbirine oranlayın arkadaşlar. Neyi sormuş? B bölü A oranını sormuş. Şuraya yazalım. elli dört kök üç çarpı H bölü otuz altı çarpı H diyeceğiz. H'lar gitti. Şunları on sekize sadeleştirelim. üçe iki arkadaşlar. üç kök üç bölü iki. Cevabımız Denizli. Anladık mı? Zor mu peki? Bence zor değil değil mi? Bu hani yapabilir. Çokgeni de bilmeniz gerekiyordu burada. Eşkenar üçgen de girdi işin içine. Formülü de unutmayalım. Ezberlerseniz yaparsınız arkadaşlar. Unutmayın. Yazın bir yerlere. Heh. Biraz daha güzel bir soru. Prizmanın hacmi iki yüz seksen sekiz santimetre kareymiş. Olduğuna göre P P uzunluğu kaçtır diyor. Şu P P uzunluğu. Buna bak doksan derece vermiş bize. İşimizi rahatlatmış. Prizmanın hacmi nasıl bulunur? A C altı diyor. Bir dakika. A C altı. Evet. C B sekizmiş. Bana burası lazım. Alanı bulacağım ya C B. Buranın alanı nedir arkadaşlar? altı kere sekiz kırk sekiz bölü ikidir. O zaman alan, taban alanı bulduk. V eşittir taban alanı çarpı yüksekliktir. Şimdi benim V'yi yazıyorum buraya. Taban alanım yirmi dört. yirmi dört. altı kere sekiz kırk sekiz. iki yirmi dört. Yüksekliğim ne? Yüksekliği vermiş mi? Vermemiş. Bunu H demiş ama hacmi vermiş. Hacim iki yüz seksen sekizdir. Bu da yirmi dört çarpı H'tır. Buradan H'ım eşittir on iki mi geliyor? H on iki çıktı mı? H'ımız on iki bakın. Anladık mı burayı? H'ı. Tamam. Şimdi bunu bize vermiş. Şurayı bir sileyim şöyle. Ne yaparız burada? Bir düşünün siz yine.
Haş olmaz. Öyle olmaz. Aş, başka bir ayrıttan sen başka bir ayrıta gidiyorsun. Heh. Ne olacak? Bak şimdi burayı soruyor ya sana. Senin yüksekliğin şudur. Bak yükseklik burası. Bu yüksekliği kaç buldun? on iki buldun. Aynı şey. Bu yükseklik on iki. Şimdi burası orta nokta mı demiş? B P eşit. Nerede orası göremedim. Şu B P ile bakın P C eşit. Şunları da eşit vermiş bize. Buranın uzunluğu tamamı kaçtı? altı idi. Buranın uzunluğu tamamı sekizdi. O zaman burada dört olur. Şurada arkadaşlar üç olur. Gördünüz mü şurayı? Gördünüz değil mi? O zaman şurayı birleştirelim. Bakın burada doksan derece olur. Nasıl olur bu? doksan derece olur. Şurayı anlayabildiniz mi şu doksan dereceyi? Yani ortadan, tavanın ortasından aşağı iniyorsunuz. Tam yani dik olarak iniyorsunuz. Yani bu sizin iki tane duvarın birleştiği yer, iki tane duvarın birleştiği yer, iki duvardan aşağı köşe burası. Sen köşeden de aynı uzaklıkta gelmişsin, bu köşeden de aynı uzaklıkta. Aynı şekilde aşağı inersen burası doksan derece olur. Bir kere bunları görmeniz lazım. Havadan çekip indirmeniz lazım. Bura üç, bura dört, o zaman bura beş yaptı. Şurada zaten ondu arkadaşlar, değil mi? Şimdi üç var, beş var. Bura beş lazım bana. Yüksekliğim on iki idi. O zaman şurada mis gibi on üç olur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Birkaç tane bakalım şöyle. Hepsini çözmeye gerek yok. Bir uğraşın. Tabanı eşkenar üçgen olan. Tabanı eşkenarsa tepedeki de eşkenar olacak. Şöyle bir çizelim. Çizim yeteneğim pek yoktur benim. Şöyle çizdik arkadaşlar. Ne diyor burada? Tabanı eşkenar üçgen olan dik prizmanın taban ayrıtı. Taban dediği kişi kim? Bu. Bunun dörtmüş. Yüksekliği ise altı santim. Yükseklik de burası. Tamam mı arkadaşlar? Bura altı, bura dört. Şimdi diyor ki buna göre prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Ne yapacağız? Yüzey alanı neydi? Tüm alandı. Tüm alan. Alt ve üstü de topluyoruz. Artı yanları da topluyoruz. Bakalım A mı çıkacak? Şimdi önce şeyi bulmam lazım. Eşkenar üçgen bir kenarı dört ise alanı kaçtır?
Değil mi? A kare kök üç bölü dört. Hemen yerine koyun dördü. on altı kök üç bölü dört. Şu dört gitti. Demek ki taban alanım benim dört kök üçtür. Taban alanım dört kök üç ise bir de yukarıda var iki tane. O zaman bir kere sekiz kök üç olacak. sekiz kök üç olacak arkadaşlar. Tamam mı? İki taneden biri bu. Peki yanan alanı nasıl buluyorum? Taban çevrem kaç? dört. dört, dört. on iki. on iki çarpı yükseklik altı. Sizin bu yanan alanınızdır arkadaşlar. Yanan alan. Yanan alan yetmiş ikidir. yetmiş iki artı sekiz kök üç de cevap Adana yaptı. Anlamayan var mı bu olayı? Şimdi önce yüzey alan dediğine göre tüm alanı düşüneceksiniz. Yüzey alan dediğine göre, yüzey alan dediğine göre tüm alanı düşünmeniz gerekir. Şimdi yüzey alanda o zaman taban alanlarına bir bakarsın. Taban alanı on iki nereden geldi? Taban çevresi. Yanan alan şöyle bulunuyor. Yanan alan eşittir. Taban çevresi dört, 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 on iki çarpı yükseklik. Bu formül hocam. Taban çevresi, tamam. Buradan yetmiş iki geldi. Yanan alanın toplamı yetmiş iki. Eşkenar üçgenden de iki tane eşkenar üçgen olduğu için sekiz kök üç. Yani dört kök üç, dört kök üç daha sekiz kök üç. Alanın böylelikle bulunmuş oldu. Bir tane daha değişik varsa ona bakayım arkadaşlar. Mesela buna bakalım bir de. Yamuğu biliyorsunuz ya, öğrendiniz yamuğu. Bakalım ne kadar yapabiliyorsunuz. Şimdi diyor ki A D paralel. Tamam, A D paralel. Nerede A D? A D burası. Taban alanı çarpı yükseklik. Hacimi unutmayın. Evet. Şimdi bunlar da verilmiş. Hepsi eşit. Hepsi verilmiş. Bir tek şura verilmemiş. E F sekiz demiş. Bakın şu E F sekiz. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir yamuk? İkizkenar yamuk. İkizkenar yamukta ne oluyordu? Bunları çektiğiniz zaman şuralar eşit oluyordu arkadaşlar. Değil mi? Buralar eşit oluyordu. Buna dikkat edeceğiz. İkizkenar yamuk demek şunların da aynı olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakın bura dörtmüş. Ben şuradan aşağıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde çektim bunu. Buralar doksan derece. Şura dört ise şura dört yapar mı? dört yapar. Değil mi? Peki şuralar eş mi? Buralar eşti. O zaman burası iki. Burası iki yapar mı? ikiye iki değil mi? Bana neyi sormuş burada? Dik prizma verilmiş. Buna göre prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Bak iki var. Şurada dört. Değil mi arkadaşlar? Başka ne yapacağız? Taban alanı nasıl bulabiliriz?
Şurada dörtmüş. Bakın şu dört. Şuraya çektim dördü. Burada doksan derece var. dördün karesi. Pisagor yapıyoruz değil mi? dördün karesi eşittir. Şura h olsun. H kare artı ikinin karesi. Buradan on altı, on iki, on iki eşittir h kareye. Buradan iki kök üç eşittir h'a arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Sen şu yüksekliği buldun. Yani burası iki kök üç, burası sekiz tamamı, bura dört. Yamuğun alanı nasıl bulunuyordu? Evet, alt taban, üst taban, alt taban, üst taban topluyoruz. Yarı ikiye bölüyoruz. dört artı sekiz bölü iki. Yüksekliğin kaç? iki kök üç. Bunu da buraya yazarsın. Yamuğun alanını bulmuş olursun. O zaman şu ikiler gitti arkadaşlar. on iki kök üç yaptı sizin şu yamuk alanı aşağıdaki. E, yükseklik de sekizmiş. on iki çarpı on iki kök üçten sekizi çarpın. doksan altı kök üç yaptı arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Hadi bir tane de bunu yapalım. Sonra diğer konuya geçelim. Bakalım şimdi bak nasıl olacak bu. Şimdi ben şunu şöyle çekmek istiyorum. Şu yüzeye dik çektim bunu. Bunları vermiş bana. Burası ikiymiş. Şura altı. Evet. Buraya indim. Şurayı şöyle yapsam. Burada doksan derecedir arkadaşlar. Değil mi? Bura altı. Yere iniyorsun yani. Tabana iniyorsun. Bura doksan derece olur. Hocam yeri düşün yeri. Yerden ortadan bir yerden dikiyorsun. Burada doksan derece olur hocam. Burada doksan, burada doksan aslında. Aynı zamanda orta taban olacak herhalde. Bakalım bura ikiymiş. Evet. Şura kaç? üç. Burayı da vermiş bize. Şura kaç olacak? Bak üç var. iki var. Burası doksan derece arkadaşlar. Üçgen dik prizma demiş. Fayans gibi. Evet. Burası kök on üç mü yapıyor? Evet. Burası kök on üç yaptı. Bak şurası da doksan derece dedim size. Ortadan yere iniyorsunuz. Kök on üç var. altı var. Size D F'yi sormuş. altının karesi artı kök on üçün karesi eşittir D F diyelim. X kök otuz dokuz mu? kırk dokuz mu acaba? otuz altı artı on üç eşittir. Buradan kırk dokuz yapar bu. X kare. Buradan x eşittir yedi yaptı arkadaşlar. doksan derece açayım.
Bir dakika hocam. Hangi doksan dereceye ama? Şu altının olan doksan dereceye mi diyorsun? Tamam, bir dakika. Şimdi arkadaşlar, bu bir prizma. Yani evin iki duvarını düşünün. Yani şöyle bir şey düşünün yani. Göstereyim ben size. Şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Duvar. Birinci duvar. Şuradaki de ikinci duvar arkadaşlar. Şimdi aldım ben bunu. Şu F noktası olsun. Tam burası F noktası. Sen F'den aşağıya iniyorsun. Aynı yere iniyorsun bak. Aynı yere. Aynı yere iniyorsun. Sonuçta o da doksan olacak. Yani şuradan bahsediyorum bak. Şurayı gördünüz mü? Aynısı. Sen birini köşeden inmişsin. Birini ortadan inmişsin. Aynı doksan derece. Boyu kısa biraz ama şöyle tam doksan derece olacak. Bunu görmek lazım. Bunu burada anlatamam ben yani. Başka türlü olmaz Gökmen Hocam. Şimdi burası ne olacak? O zaman bura doksan derece olacak. Neresi? Şurası. Burası doksan derece. Burada sıkıntı yok. Peki sen mesela ortadan bir şey çektin buraya. Sanki burası da doksan derece olmaz mı? Burası da doksan derece. Şansın yok ki. Buranın yamuk gelmesi seni şaşırtmasın. Bu da doksan derece olacak. E burası doksan. Artık sen burada üç, dört, beşi yapabilirsin. Tamam mı hocam? Biraz üç boyutlu düşünün hocam. Üç boyutlu şeyler izleyin. Bu, burada ben bu kadar anlatabilirim. Şimdi arkadaşlar bir ara verelim. on dakika ara, bir kırk dakika daha yapacağım. Yani belki daha fazla da yapabilirim. Toparlayın kendinizi, on dakika ara. elli geçe başlayalım. Buçukta, buçuktan sonra bitireceğiz. Tamam mı?